1 su bardağı süt, 1 su bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, aldığı kadar un, 1 paket kuru maya. Sosu için ise bu sos zaten leoparın bütün görüntüsünü verecek olan sos. Lütfen ekran görüntüsü alın ya da detaylı bir şekilde tarifi yazın. Çünkü içinden bir eksik olursa o görüntüyü elde edemezsiniz. Bir paket yine kuru mayamız var. Yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı pirinç unu, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı toz şeker ve tuzdan oluşan ana malzemelerimiz var. Sosunda da ben bir elimi su tutayım. Bismillahirrahmanirrahim. Peçetemi şöyle koyayım.
Ben şey yapayım mı?
Dakika başı elimizi yıkıyoruz.
Sosu karıştırayım mı Nermin? Erisin iyicene.
Evet, sosunu da şimdi hemen göstereyim. Mayayı koyuyoruz. Mayayı koyduktan sonra şekeri koyuyoruz. Üzerine ılık suyla beraber karıştırıp bir miktar böyle bekletirseniz daha da güzel olur kabarması. Sonrasında kalan nişasta, pirinç ununu ve tuzunu Serpil ekliyor. Bir çimdik tuz. Bunu güzelce karıştırıp boza kıvamına getirinceye kadar çırpıyor. Ben de burada size kaliteli bir hamur elde ediyorum. Ilık su. Bu ılık suyun kıvamı biliyorsunuz her zaman söylüyorum yoğurt mayalama kıvamında. Elinizi yakmayacak, kıvamı bu modda olacak yani. Süt de aynı şekilde ılık olacak. Şöyle koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerine kuru mayayı ekliyorum. Toz şekeri ekliyorum. Bakın çok az malzemeyle süt, sudan oluşan malzemeyle şöyle bir karıştırıyorum. Şekerle mayayı aktif hale getirdikten sonra ise üzerine yağımı ekliyorum. Yağ koyup şöyle bir harmanlıyorum. Üzerine Bismillahirrahmanirrahim unu koyuyorum. Tuzu ilave ediyorum. Şöyle hemen yumuşak kıvamda şipşak bir hamur yoğuracağım. Hiçbir zaman unumu hızlı boca etmiyorum. Hamurumun maya kokmasını istemediğim için hamuru yumuşak, ele yapışan bir kıvam oluncaya kadar yoğuruyorum. Çok sert olan hamur maya kokar ve istediğiniz kabarmayı sağlayamaz. Maya kokunca da zaten gerçekten o poğaça yenmiyor ya. Hiç sevmiyorum öyle yoğun.
Yok yok.
Bazen yapardı küçüklüğümde bir teyze vardı. Şimdi tabii hatırlamıyorum <laughs> ismini. Çok ağır kokardı. Derdi yesene çocuğum ya, yemiyorum işte, kokuyor. Benim öyle kokulu şeylere çok takıntım vardı.
Bilirim.
<laughs> Kokan bir şey yiyemem yani böyle. Bir de kendimi şimdi elimin alıştığı lezzetler üst seviyede yani damak zevkimize çok uygun olduğu için kolay kolay da dışarıda yediğimizden keyif alamıyorum yani.
Beğenemiyorsun. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Şey yumuşak hamur var ya senin hamurların.
Evet çok kesinlikle.
Şekillendirmesi, kabarması o yüzden çok güzel oluyor.
Vallahi bak mis gibi. Serpil biraz un isteyeceğim Canikom. Çok güzel bakın.
Bu kıvam leoparın görüntüsünü verecek. İçerisinde nişasta, su, maya ve tuzdan oluşan kıvam.
Çok güzel oldu. Boza gibi oldu bak.
Şöyle bakın, boza kıvamı. Bunun içerisinde iyice bu şekilde ezeceksiniz, eriyecek.
Eriyecek hepsi.
Ondan sonra biz bunu poğaçamızı şekil verirken şey yapacağız. Güzelce üzerine süreceğiz ve fırında kendiliğinden çatlama olacak. Bir leopar görüntüsü düşünün. Aklınıza getirin o leopar görüntüsünü.
Diyor ya.
Gerçekten çok güzel oluyor.
Tövbe yarabbim.
Sanki böyle bir kumaşı işler gibi.
Fırçayla boyamışsın gibi.
Kesinlikle bizim hanımlarımızın kafası çok çalışıyor. Vallahi bak mübarek gün, Allah herkesten razı olsun bu tarifleri çıkartanlardan. Biz de vesile oluyoruz, görüyoruz, yapıyoruz, biraz değiştirip sizlerle sunuyoruz. Yani aslında tarif <laughs> kimsenin tarifi değil. Herkes çünkü mayalı bir hamur yapabiliyor ve bu ilk defa yapılan bir şey olmuyor yani. Kimse bu konuda hani ben buldum, ben çıkardım, yani benim de birçok kendime özgü tarifim var ama yapanlardan da demiyorum ki niye benim ismimi etiketlemediniz ya da bilmem ne yapmadınız. Çünkü bu su, tuzun herkesin yapacağı normal tarifler yani, kuş kondurmuyoruz.
Bak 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 babaanne gibi temizliyor rahmetli.
Evet ya. <laughs> Serpil artık her şeyi öğrendi.
Öğrendim. Nermin şuna bakar mısın?
Ağzımda bakla ıslanmaz, her şeyi anlatıyoruz. Şimdi bakın çok güzel oldu kıvamı. Güzelce doğruyor, yoğuruyoruz. İyice yoğurduktan sonra bezelere ayıracağız. Bugün Kadir Gecesi. Çok güzel bir gece. Bugün ekstradan da Serpil'in oğlu Batu'nun doğum günü. Onun da buradan doğum gününü kutluyoruz. İnşallah sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler diliyoruz.
Amin.
Annesiyle birlikte, babasıyla birlikte, kardeşleriyle, tabii ki güzel gelinleriyle de diyelim artık.
İnşallah. İnşallah.
Nice mutlu yıllara. Kaç sene oldu?
Ay hep birlikte. Oğluşum 27 yaşına giriyor ablası.
100 defa seni seviyorum demiş oğlun. Tabii ki sevecek. Ne?
Ne?
Annesinin kuzusu. Serpil de çok düşkün evlatlarına, aynı ben gibi.
Allah'ım acılarını hiç kimseye göstermesin.
Kaç yaşında dedin Serpil?
27 olacak oldu artık.
Oy maşallah.
26'yı bitiriyoruz.
Kız Serpil.
Tabii.
Böylelikle de diyor Serpil'in yaşını ortaya çıkardık.
Olsun bir şey söyleyeyim.
Olsun, ne var?
Hayatımda aldığım en büyük kararlardan biri biliyor musun?
Ben de bangır bangır söylüyorum.
Hiç şey demedim Nermin.
Çocuk değil mi?
Erken oldu, şu oldu, bu oldu.
Hiçbir zaman ben de.
Allah'ım başımdan eksik etmesin.
Allah hep diyorum ki evlatlarıma ömür versin. Benim onlara bakacak, bana dayanacak güç versin.
Amin. Amin.
Bugün işte ben de doktora gittim.
Ya işte bak.
Yani hep buradan bunu söyleyeceğim. Kesinlikle susmayacağım çünkü hanımlar biz biraz kendimizi çok ihmal ediyoruz.
Evet.
Ve bu ihmalkarlık seviyesi ne zaman geliyor biliyor musunuz? Böyle kilo vermeye başladığınızda, çökmeye başladığınızda böyle şey diyorsunuz hani ne oluyor falan filan ama yine de anlamıyorsunuz. Yine de doktora gitmiyorsunuz. Ben ekip arkadaşlarımın zoruyla gittim yani o derece. Ve şöyle söyleyeyim, Allah dedim ki çocuklarımı bensiz bırakmasın. Yani gerçekten dünyada hiçbir şeyden korkmuyorum.
Evet.
Ölüm de korkutmuyor çünkü gideceğimiz yer orası. Ben kötü bir insan değilim ki korkayım ölmekten. Ben kimseye zarar vermedim.
Çok şükür Allah'ımız.
Kimsenin kuyusunu kazmadım. Kimsenin arkasından konuşmadım. Yani kötülük yapmadım. O yüzden ölümden korkmuyorum. Tabii ki bir kul olarak eksiklerim vardır. Herkesin olduğu gibi.
Aynen.
Ama şöyle dönüp baktığımda tek korkum onları yalnız bırakmak. Yani onları bensiz bırakmak ve ben bunu istemiyorum. O yüzden bütün annelere diyorum ki ne olursunuz sağlığınızı ihmal etmeyin. Çok önemli. Çocuklarınız için ve kendiniz için. Sağlık elden gittikten sonra insan bazı şeylerin değerini anlıyor ama bu sefer de çok geç oluyor. Şöyle bakın, yumuşacık. Bütün eldivenden ayrıldı. Çok güzel bir hamuru var. Onu alıp şöyle dinlenmesi için üzerine örtüyoruz. Ben bu hamuru alabilirim Serpil.
Dur onu ben saklayacağım, saracağım şey çünkü.
O çok iyiymiş. Aynen, iyi de yoğurdum onu ben.
Hmm. Güzel oldu. Hava almasın, iyice sarayım ki kurumasın.
Yani bugün gittim. Yarın Allah nasip ederse ufak bir operasyon geçireceğim.
Olacak bitecek inşallah.
Dualarınızı istiyorum. Dualarınız inşallah sonuçlar temiz çıksın.
Mübarek günde.
Siz de kendinize dikkat edin. Ve Kadir Gecesi'nin hürmetine de Rabbim hiçbir evladı anasız babasız bırakmasın.
Amin.
Gerçekten çocuklarımızı
Ay.
kimseyi bırakmasın. Anasız babasız gerçekten çok önemli bir şey ya çocukların. Bazen anneler babalar da vurdum duymaz olabiliyorlar. Çocukların kıymetini bilmiyorlar. Yapmayın ya. Bakabileceğiniz çocuk doğurun. Onları hırpalayacak, onları yoracak. Yani gerçekten çok önemli.
Allah akıl sağlığı versin. Evlatlarınıza bakın abi yani. Bakmayacaksan ay bir şey demek istemiyorum neyse.
Doğurmayacaksın diyebilirsin. Ben dedim yani.
Yani.
Bakmayacaksan doğurmayacaksın.
Allah'ın emanetleri ya.
Ya da kıracaksan, üzeceksen, kendini tatmin etmek adına onlardan bir şey bekleyeceksen buna hakkın yok. <laughs> Rabbim öteki tarafta hesabını sorar.
Yani.
Evet, benim çocuklarım da ergen çağlarında.
Daha
Evet, bazen diklenebiliyorlar. Evet, bazen onlardan istemediğim şeyleri duyabiliyorum ama bunlar normal. Biz de yaşadık her şeyi, biz de geçirdik.
hayatın cilvesi.
Bir de şu anki teknolojiyle bizim yaşadığımız zamandaki teknoloji maalesef ki bir değil. Onlar her şeyi bir tık daha yumuşak görüyorlar, normal görüyorlar, olağan görüyorlar. Ha, bunun sorumlusu tabii ki biz değil. Yaşam, yeni nesil gelişiyor. Her şey geliştikçe bazı değerlerimizi kaybediyoruz. Bu değerler kaybolmasın diye ben ekranda her gün basbağır boşa konuşmuyorum. Çocuklarınıza kaliteli programlar izlettirin. Çocuklarınızın size yarın öbür gün gözünüzün içine bakmasını istiyorsanız çocuklarınıza ona göre ders verip ona göre eğitin. Gerçekten bunların altını çizerek söylüyorum. Çok bilmiş bir insan gibi gözükebilirim ama tamamen samimiyetimle, içimden gelen cümlelerle size bunu söylüyorum.
Yok.
Çünkü yarın öbür gün ah vah derseniz bu sizin suçunuz olur, çocuklarınızın değil.
Leopar bunun sonunda olacak.
Neresinde diyor? Neresinde diyor soruyor değil mi?
Leopar bunun sonunda olacak.
Biraz merak et. Bunu bilmiyor Nermin. İlk defa bilmediği bir şey çıktı.
Şöyle. Muhteşem gerçekten. Ha?
Yüksel Bey'in diyorum hiç bilmediği bir şeyi bulduk.
Ha, biraz daha konuşsun ağlayacağım diye. Duygusalım bugün birazcık. Ne yapayım?
Normal. Olacak bitecek Allah'ın izniyle inşallah.
Allah'ım inanmıyorum. Leopar poğaçaya bak, dil çıkarmış bana. <laughs> Yakından girebilir miyim? <laughs> Ay ben bunu niye tabii fark etmedim. Ay.
Oturdu çizdi onu sabah.
<laughs> Bu leopar poğaça olmamış. Bu
Bayağı leoparın kendisi olmuş.
bildiğin leopar olmuş.
Sabah ben ona söyledim bak kedi.
Falan yani. <laughs> Şu tipe baksana, dile falan.
Ha bir de oturmuş bakıyor. <laughs>
Ay hiç gülesim yoktu. Ya işte efendim, Yüksel'in hayal dünyası. <laughs> Çocukluğunu yaşamamış sanırım. Evet. Fazla yaşadım diyor. Çok hoşuma gitti. Orada kalmak istiyorum diyor. Güzel, kaç tane çıkacak aşko?
Canım 2, 4. Elindekiyle 5 geliyor.
Tamam o zaman bunları açayım.
Şu da senin. Bir şey söyleyeyim mi? Çocuklar kaç yaşında olursa olsun Nermin. Bak hep sen söylersin ya. Hala anneme ihtiyacın var.
Kesinlikle var.
Allah'ım hiç kimseye ayırmasın anasından babasından.
Kesinlikle Rabbim ayırmasın. Rabbim hiçbir insanın da çocuğunu dara koymasın gerçekten.
Sağlık versin. Amin.
Ben hep dua ediyorum. Ailelerin
En büyük servetimiz ayol.
kesinlikle çocuklar hiçbir zaman suçlu değil, biliyor musunuz?
Yani.
Ne yaparsınız yapın, en büyük suç gerçekten anne ve babalarda. Ne olursa olsun. Bazen kendi mutluluğumuz için onları hiçe sayabiliyoruz. Onların yanında kavga etmememiz, seslerimizi yükseltmememiz gerekirken bunları göz ardı ediyoruz.
Allah.
Bu gerçekten acımasız bir şey. Yapmayın. Yapmayın efendim. Bak ölümlü dünya. Bugün varız, yarın yokuz. Değer mi? Hiçbir şey için değmez. Hiçbir şey için değmez. Kaliteli yaşamak, bir şekilde bir yerlere getirmek. Yok, yok. Bitti benim işim. Üstüne sosunu dökeceğim, fırına vereceğim. Taktı leoparı hani.
Alayım sana. Yok bunun leoparı. Seni kandırdık Yüksel Eser.
Şimdi bu şekilde fırına girecek ve sürpriz hokus pokus dediğimizde fırından çıkacak.
Sonra bakmışsın leopar olmuşlar.
Tamam mı? Bakın boza kıvamı bu. Lütfen sulu yapmayın. Sulu yaparsanız mümkünatı yok. Üstündeki görüntüyü sağlayamazsınız.
Evet. Sosu çok önemli.
Verdiğimiz ölçü birebir. Şimdi sizin gözünüzün önünde yaptık. Hiçbir ekleme, çıkarma, toplama yapmadan. O yüzden bu şekilde mutlaka Üzerine dağ gibi koyuyoruz. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında yaklaşık 25-30 dakika içerisinde pişireceğim.
Şuralarına da değsin. Kaplasın.
Bunlar pişerken komple çatlama yapacak. Çatlama yaptıktan sonra yavaş yavaş leopar görüntüsünü almaya başlayacak. Ve o leopar görüntüsüyle de şıkır şıkır bir sunum elde edeceğiz. Hay başladı benim Yüksel Eser.
Olmayacak mı diyor.
Bundan diyor leopar görüntüsü olma. O ne diyor? Soslu poğaça olur ondan olsa olsa.
Az bekle ne olur. Bir 20 dakika kadar. Sabret gör. Allah'ın izniyle bak ne çıkacak.
Hiç umutlu değilim diyor. O leopar olursa ben de Yüksel Eser değilim diyor. Stüdyoya çağırıp Yüksel Eser olmadığını kanıtlayacağız.
Aa. Gelecek miymiş şeye?
Gelecek mi stüdyoya leopar çıkarsa?
Yayına. Şuralarına da değdirsen.
Ha? Geleceksin.
Hadi. Dedi mi?
Çağırıyorum. Gelmem diyor da.
Şunu da azıcık.
Konuşuyorsan geleceksin Eser.
Bu kadar basit.
Gelip bükemediğin eli öpeceksin Yüksel Eser.
Sen gör nasıl leopar oluyor bak.
Yaptık mı? Efendim bakar mısınız?
Bismillahirrahmanirrahim.
Aman Allah'ım, bir karlı tepeyi anımsatan güzellikte muhteşem poğaçalarımız. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırına veriyorum. Evet, gördüğünüz üzere 180 dereceye getirdim. Fanlı ayarda pişirmek istiyorum. Fanla birlikte çatlama daha kolay olacaktır. Bak, açayım mı?
Bakın Yüksel'in yüzünü çok merak ediyorum.
Açayım mı? Hı? Gel. Ya aman ya Rabbim. <laughs> Aman ya Rabbim.
<laughs> Ya.
Bakın.
Bir ters çevirmemiş sanki.
Bakın. Vallahi billahi diyor, tebrik ederim diyor.
Ya.
Hatta şu an hiç hayal edememiştim diyor. Döndürüyorum. Şu taraftakileri de bir pembeleştiriyorum.
Maşallah maşallah.
Maşallah. Harika ötesi olmamış mı?
Sos gerçekten ölçüsü efsane.
Bak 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 bak. Kalemle çizilmez bu Yüksel Eser. Bu el maharetidir bizde.
Bir tık düşürsen ayarını.
Tamam mı? El mahareti. Allah'ım ya Rabbim, yerim ben sizi. Şimdi bunu veriyorum. Kaşarı bir 10 dakika sonra atmak istiyorum. Köfteler birazcık pişsin.
Gidiyorum.
Aynen. Gördüğünüz üzere çok da başarılı olmuş. Şimdi Serpil bana bir sunum tabağı versin.
Ay bismillah. Ona mı koyalım diyecektim. Sen döndün bile.
Aa, beyaz ver bana. Beyaz. Bunu maya ve pirinç unu yaptım. Maya aslında daha çok. Maya çatlattı. Bir sunum tabağı alabilir miyim?
Dur.
Asla.
Şuna ne dersin?
Pirinç unu baskılıyor. Olur.
Heh.
Hı hı. Şöyle.
Mayası ve pirinç unu kıvamında olmazsa bu olmuyor.
Çok güzelsiniz. Siz çok güzel bir leopar poğaça oldunuz. Yüksel'in leopar poğaçası gibi. Muhteşem. Çok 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 muhteşem.
Şimdi şey mi yapalım Nermin? Helvayı sonra yapalım. Bence bir fırın daha atalım.
Oh, ne var fırında bak.
Kandil simitlerimiz.
Onu yapalım, tamam.
Değil mi?
Hı hı.
Evet.
Evet. Serpil bunu alabilirsin.
Geldim canım.
Bakın.
Hemen aldım.
Nasılız? Nasılız?
Kalemle çizemezsin değil mi Nermin?
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Vallahi.
Bakın. Yani bu muhteşem bir tarif. Vallahi bunu düşünüp yapan <laughs> kadına helal olsun ne diyeyim yani. Gerçekten kadınlardan korkulur diyorum. Bak, of, efsane.
Nermin bizim ceddimiz ne?
Biz de yapıyoruz, izleyicilerimizle paylaşıyoruz.
Evet.
Elin kadınları da neler yapıyor, siz de diyor düşün oturun diyor.
Biz de yapıyoruz.
Gene beğenmedi beni.
Abi.
Gene beğenmedi beni. Neler yaptık? İlk etapta leopar bir poğaça hazırladık. Üstünün görüntüsüyle gerçekten ekranları şenlendiren, şıkır şıkır gözüken harika bir tarif oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.